Akrep ve yükselen burcu akrep olan değerli arkadaşlar, mutlu haftalar diliyorum. yedi ve on üç Mart haftasındayız. Evet, size güzel bir haberim var. Mars sizin yönetici gezegeniniz ve bu hafta Kova burcuna geçti. Venüs'le birlikte e, sizin çözemediğiniz, daraldığınız, işte anne baba sorunları, ailevi konular, eviniz, yerleşim yerinizi ilgilendiren konularda böyle bir problemler, e, tıkanıklıklar varsa işte burada e, daha çözümlenmesi kolay, e, belki daha çok konuşulması gereken konuları gündeme getirecek bir süreç olacak. Ve tabii ki hani Venüs dördüncü ev, Mars orada, tabii evinizi, e, yaşam standartlarınızı da daha iyi şekilde e, gündemimize getirecek ve iyileştireceğini de söyleyebilirim. Evet, bu haftanın yine güzel bir gelişmesi daha var. Yani sizin için güzel. Merkür Balık burcuna geçecek Perşembe günü, su grubunda olduğu için beşinci eviniz, orada ilişkileriniz, özel hayatınız, çocuklarınız, yaratıcılığınız, hayata bakışınız, e, belki keyif aldığınız konularda daha rahat, daha keyifli bir süreci işaret ediyor size. Ve bu haftaya şimdi geçtiğimizde ise, şimdi biliyorsunuz Venüs, e, Jüpiter ve Güneş e, ve Neptün bu hafta komple birlikte çalışacaklar beşinci evinizde. En çok akreplere aslında zaten yaramıştı. Fırsatlar, beşinci ev zaten şans evidir. Getirmiş olabilir ya da getirecek olabilir. Sanatsal yönden çok büyük e, farkındalık verir, yetenek verir. Aşk hayatı ile ilgili büyük güzel böyle sürprizler getirebilir. Çocuklarla ilgili e, mesela bebek haberleri diyelim getirebilir. Çünkü burada da bir yeni ay doğdu. Bu hafta ışığı büyüyecek ayın. Gerçekten akrepler için hem keyifli, hem kısmetli, hem şanslı bir hafta olacağını söyleyebilirim. Pazartesi günü Ay Boğa burcunda. Pazartesi ve Salı günü yedinci evinizde ilişkileriniz, eş, dost, belki işle ilgili konular, e, projeler gündeminizde olurken çarşambadan cuma sabahına kadar Ay İkizler Burcu'na geçerek finansal yapılar, banka kredi borçlar gibi alan mesela. Şimdi burada bazı böyle kritik durumları çözmek için fırsatlar verebilir. Ee, sizin için belki zor gibi görünen ya da olumsuz gibi görünen konular aslında belki de sizin için önemli bazı fırsatlara dönebilir. Böyle de düşünebilirsiniz. Ee, değerli akrepler. Ve hafta sonu Cuma sabahından pazar e, gününe kadar da Ay Yengeç Burcu'nda yine su grubunda olduğu için hayatınızın tüm böyle kontrolü diyelim. Ee, belki düzeltmek istediğiniz ama bir türlü belki yetişemediğiniz konuların daha böyle kontrollü. E, niyetleriniz burada çok önemli tabii.
Nasıl niyet ettiyseniz, neye niyet ettiyseniz, ne istiyorsanız başarmak istediğiniz size hayat bu süreçte bu fırsatları verebilir. Özellikle hafta sonunda işte Ay Yengeç'te olduğu için hem duygusal hem sezgisel anlamda çok güzel, çok güçlü bir haftadasınız. Jüpiter'in, Güneş'in, Neptün hepsinin desteğini alıyorsunuz değerli akrepler. E tabii ki e, sizin için bu fırsatları değerlendirmek fark etmekte olur ama çok sezgileri yüksek, öngörüsü yüksek burçsunuz. Dolayısıyla bazı fırsatları da görebileceğinizi düşünüyorum. Mutlu, şanslı, bereketli bir hafta diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler ve kanalıma da abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.